Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün harika bir tuzlu kurabiye ile karşınızdayım. Gerçekten şöyle akşamüstü içiniz kıyıldığında böyle hemen ağzınıza atabileceğiniz türden. Yapımı da çok kolay. Azıcık malzemeyle, evdeki malzemelerle şipşak bir şekilde yapabileceksiniz. Ama bir özelliği var ki kum gibi ağızda dağılıyor. Gerçekten hani böyle pastanelerde olan böyle tuzlu pastane kurabiyeleri var ya. Of of of, onlar ne ki? Bunu yiyin, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hadi yapımına başlayalım mı? yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağını şöyle karıştırma kabıma alıyorum. Üzerine de bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Şöyle bir tane yumurta. Kıyır kıyır olması için de dört yemek kaşığı üzüm sirkesi. Üzüm sirkesi gerçekten kıyır kıyır yapıyor. Üzerine de üç yemek kaşığı süt. bir yemek kaşığı da şeker. Şimdi hepsini mikserle çırpacağım. Güzel böyle bir e, krema kıvamı alması gerekiyor. O yüzden tereyağının oda sıcaklığında olması çok önemli. iki yemek kaşığı nişasta, buğday ya da mısır fark etmez. Ve lezzetine lezzet katacak mahlep. bir tatlı kaşığı da mahlep ilave ediyorum. bir tatlı kaşığı tuz ve bir pakette kabartma tozu. bir su bardağı mısır unu kullanıyorum. Geri kalanını unla tamamlayacağım. Mısır unu inanılmaz bir lezzet ve doku katıyor. Gerçekten kullanmalısınız. Sadece unla yapmayın. Bu kurabiyeyi farklılaştıran nokta mısır unu. bir su bardağı da unu koyuyorum. Geri kalanı sonra ilave edeceğim. Şimdi güzelce yavaş devirde bir çırpacağım. Sonra elle yoğuracağım. Yumuşak bir hamur olacak. İkinci su bardağı unu da ilave ediyorum. Yumuşak bir hamur olacak ama ele yapışmayacak. Yumuşak olmazsa o gerçekten kum gibi ağızda dağılan kurabiyeyi elde edemezsiniz. Öyle söyleyeyim size. Ama çok da yumuşak olup ele yapışmayacak. Şimdi onun yüzden unu azar azar ilave ediyoruz. Toplamda üç su bardağı un, bir su bardağı da mısır unu alması gerekiyor. Ama unlar her zaman farklılık gösterebilir. Yumurtanızın büyüklüğü farklılık gösterir. O yüzden unu yavaş yavaş ilave edin. İşte kurabiyemizin hamuru oldu bile. Bakın ne kadar yumuşak ama asla ele yapışmıyor. Şimdi istediğiniz şekillerde şekillendirebilirsiniz. Ben şöyle ceviz büyüklüğünde toplar yapıyorum, bezeler yapıyorum ve elimde yuvarlıyorum. Hafifçe bastırıyorum. Böyle pastanelerdeki o kurabiyelerin şekilleri gibi yapıyorum. Şöyle uzun şekerpare gibi. Bakın. Pişirme kağıdı serdiğim tepsime aralıklarla diziyorum.
Benim verdiğim şekillerle otuz bir adet çıktı. Şimdi üzerine bir yumurta sarısının içine şöyle çay kaşığının ucuyla pekmez ilave ediyorum. Bu ne işe yarıyor? Gerçekten böyle farklı bir şekilde kızarmasını sağlıyor. Nar gibi kızarıyor. Şöyle çok azıcık ama çok fazla yaparsanız da kahverengiye dönüyor. Şimdi güzelce çırpacağım ve kurabiyelerimin üzerine süreceğim. O pastanelerde de böyle sapsarı kızarmıştır ya, işte onun içinde de biraz pekmez vardır. Şöyle her tarafını sürüyorum pekmezli yumurta karışımını. Üzerlerine hafifçe çatalla çiziyorum. Çatalla çizdiğiniz yerler beyaz kalacak. Diğer taraflar çok güzel bir şekilde kızaracak. Şimdi hepsini şöyle çizelim. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında güzelce kızarana kadar pişecek. Kurabiyelerim fırından çıktı, biraz da ılındı. Ilınmadan tepsiden almayın, elinizde kalır, o kadar kıyır kıyır oluyor. Bakın çatalla çizdiğim yerler nasıl. Diğer taraflarda ne güzel kızarmış durumda. Şimdi size dokusunu göstermek istiyorum. Bakın şöyle kırıyorum. Yani normalde yapmam ama size kıyırlığını anlatabilmek için şöyle bir bastırıyorum. Bakın nasıl dağılıyor. İşte ağzınızda kum gibi dağılacak derken bunu kastetmiştim.
İşte gördüğünüz gibi tuzlu kurabiyelerim hazır. Umarım siz de benim kadar beğenirsiniz. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.